Kullarımdan birine bedeninde veya evladında veya malında bir musibet geldiğinde sabrı cemille karşılar. Ne demek sabrı cemil? Yani hiçbir şikayet olmayacak. Değil mi? Hazreti Yakup çocuğunun öldüğünü haber verince onlarla kahvaltıya oturduğunda ne oldu? Hiç yüzünden bir asılma olmadı. Diyor ki ona kıyamet gününde defter açmam diyor Allah Teala. Mevlam bizi sabırlardan eylesin. Birbirimizi kırmanın maharetine değil de gönül almanın zarafetine ihtiyacımız var. Değil mi? Neredeyse gıcıklık yapmak için yer arıyoruz. Yani bu insanı nasıl sevindirelim? Yani en basitinden böyle bir hocanın yanına gidiyorsun, herkes şikayet etmeye geliyor. Hanım öyle dert ya, bir bu mübareklere bir, bir de güzel şey söyleyin ya. Herkes dert anlatıyor. Arkadaşına e bunlar ne kadar kaldıracak bu işi? Bazen bir hocanın yanına gidiyorum ya diyorum nasıl bir dert ki bunlar? Herkes dert aşılıyor. Ne kadar sık e, sevindiğinde niye gelmiyorsun? Rabbini zikredenle zikretmeyenin misali diriyle ölünün misali gibi. Sen kalp doktoruna gittin, diyor ki işte kalbin iyi çalışıyor. Kanlar çok iyi. Tamam, normal o maddi doktor öyle diyor. Manevi doktor ne diyor? Sen diyor zikretmeden ölüsün diyor şu anda. Anlayabiliyor musunuz? Sen seviniyorsun kalbin iyi diye. Manevi doktor diyor ki sen onlar diyor maddi şey diyor. Sen o sırada bir saattir diyor Allah zikri yapmadın diyor. Hastanede durdun diyor. Sen ölüsün diyor. Gün içinde hesaplıyor musunuz? Yani ben bugünü ne kadar ölü geçirdim, ne kadar diri geçirdim hiç hesap yapıyor musunuz? Hiç yapan var mı? Yani bugün biraz fazla ölü geçirdim, yarın biraz daha canlı geçireyim. Onun çarelerini arayayım. Ha? Namazı hızlı hızlı kıldığında şunu unutma diyor Tantavi Hazretleri. Elde etmeyi ver. Şimdi hızlı kılıyorsun ya, bir dev, bir şey gideceksin, bir şey yetişeceksin. Bir şey dünyalık bir şey için. Önünde durduğun zatın işte bütün işleri kim verecek sana? Şimdi bir gün ben eskiden cerrahi yaparken sabah namazından sonra başlardım. Hem de hastane tenha oluyor biliyor musun? <laughs> Gürültü patırtı olmuyor. Meğer birisi de öyle biri arıyormuş. Bir gitmiş çapacı rapacı beğenmemiş. Bana nasip oldu. Dedi hocam duydum seni dedi. Fıtık ameliyatı yapıyoruz uyuşturarak. Meğer onlar kaç şey cet hep sabah namazına şeye giderlermiş. E, namazı kılarlarmış. Çocuk yeni doğduğu zaman da o saatte uyutmazlarmış. Yani işrak vaktine kadar o çocuk da onu alsın diye yeni doğdu. Daha bir gün iki günlük uyutmuyorlar. Bir aylık iki aylık alışsın onu diye. Sabah namazına kaldırıyorlar işrağa kadar. Tabii çocuklar da öyle yetiştiriyorlar. Bütün aile öyle. Şimdi ameliyat yaparken konuşuyoruz. Tornacıymış. İlk bir yerde şeye girmiş. Hmm, çırak olmuş. Tabii namaza da gidince uzun da kalıyormuş. Demiş ki patrona, yani demiş ben hem yeni başladım hem de namazda uzun kalıyorum. İstersen demiş yani ben çıkayım yani ben. Evladım demiş sen geleli rızkımız arttı. Sen demiş Tesbihlerini çekmeden gelme. Tabii diyor işte diyor tecrübem arttıkça diyor beni şey yaptılar diyor ustabaşı. Bu sefer de koşturayım yani milletin başına gelelim. Tek benim işim değil ki. Patron çağırdı diyor bak herhalde tesbihleri hızlı çekiyorsun. Bizim rızk düştü. Doğru dürüst demiş. <laughs> Patron da uyanık. Evet. Şimdi diyor bir gün diyor ben de dükkan açtım artık diyor. Param olunca diyor ama yerin altında diyor. Tam diyor öğle namazına gidiyorum o belediyenin şeyi patlamış diyor. Su geliyor. Herkes dükkanın önüne bir şeyler koyuyor ki diyor hani su basmasın. Benimki de yerin altında diyor. Şimdi bir suya baktım, bir camiye bakıyorum, bir dükkana bakıyorum diyor. Hiç kaçırmamışım ya şimdi diyor. Ama dükkanda yeni yapmışız şimdi diyor. Su oraya gidiyor diyor. Üçünün arasında kaldım. Dedim ki diyor bak bu yolu hiç bırakmadın. Git dedim namaza. Gittim diyor. Tesbihleri de çektim diyor. Bir geldim diyor. Son anda suyun yönü, yönü değişmiş diyor.